Abi.
Ya.
Ya.
Tebrik ederim.
E, hadi bir giysene görelim üstünde.
Giy mi?
Hadi, hadi gel.
Giy.
Giy bakalım. Dön bakayım. Bakayım.
Ya.
Maşallah.
Çok güzel oldu.
Maşallah.
Ya harika oldu.
Maşallah.
Çok yakıştı.
Yakıştı mı?
Ya çok havalı oldu ya.
Ben de büyüyünce avukat olacağım.
Tabii ki olacaksın. Abin gibi olacaksın. Sen de bizi mutlu edeceksin. Gurur duyacağız seninle.
E yani şimdi davaya falan mı girdin?
Yok öyle hemen davaya sokmuyorlar ama yakında.
Ne yakında?
Yakında ilk davama gireceğim.
Ya.
Bekir abinin davasına.
E, ger- gerçekten mi? Abi inanmıyorum. <laughs> Ya.
Patronum Tuna Hanım'ı ikna ettim. Sağ olsun o da kabul etti, üstlendi davayı. Bundan sonra çalışacağız. Yani ben de çok çalışacağım. Suçsuz olduğunu kanıtlayacağız inşallah. O katili bulacağız.
Ha, bu süper bir haber. Ya Filiz buna çok sevinecek.
Hadi.
Ya Yusuf. Sen söylediğinden beri aklım takıldı. Şu Bekir'in davası. Acaba o işe hiç girmesen mi?
Niye ki?
Yani şimdi insanlara umut olacak. Şimdi olur olmaz. Daha kötü olmasınlar.
Anne sen oğluna güvenmiyor musun?
Tabii ki güveniyorum. Ondan demedim. Ben öyle demek istemedim. Yani...
Ya tamam sen merak etme bak. Bekir abi suçsuz. Ben de bunu kanıtlayacağım. Ya bu davanın sonunda hayırlısı olacak, merak etme. Tamam. Ben süpürge getireceğim, basma buraya.
Yusuf, çok sağ ol. Tuna Hanım, size de çok teşekkür ederim. Ya ben derdimi kimseye anlatamıyorum. Ben bir şey yapmadım. Yemin ediyorum benim hiçbir suçum yok.
İfadelerinizde açıklar var Bekir Bey. Bana her şeyi ayrıntılarıyla anlatmak zorundasınız.
Ben zaten gerçeği anlattım. Ben o adamı öldürmedim.
İnanmak başka, kanıtlamak başka.
Haklısınız avukat hanım, anlıyorum.
Evet. O zaman en baştan başlayalım. Bugün C N R Holding'e gittiniz. Herkes gibi paranızı almak için.
Evet, çünkü varımı yoğumu o şirkete yatırmıştım.
Hı hı. Sadri Güngör'ün aracına taşla saldırdınız.
Saldırdım. Çünkü kaçtığını düşündüm, çok sinirlendim.
Çok sinirlendiniz ve tehditler savurdunuz.
Evet.
Ölümle tehdit ettiniz.
Sadece tehdit ettim.
Hı hı.
Ben o adamı öldürmedim.
Sonra?
Ee, sonra ben özel şoförüm. Patronum aradı, arabasını istedi. Ben de e, gece kalktım, arabayı eve bıraktım.
Saat kaçta?
Emin değilim. Dokuz dokuz buçuk civarıydı.
Hı hı. Peki patronunuz bu beyanınızı doğrulayabilir mi?
O gece patron yoktu. Ama güvenlik oradaydı. Onlar beni gördüler.
Hı hı.
Sonra da patronun evine yakın sahilde yürüdüm biraz kafayı dağıtmak için. Yani o adamın iflası, bütün paramı batırması çok ağrıma gitmişti.
Hı hı.
Sonra da bir yerde oturdum, iki bira içtim.
Peki Bekir Bey, sizi gören herhangi biri oldu mu orada?
Ee, Halit abi vardı, işletmecisi. Renkli gözlü, pala bıyıklı bir adam. Sık sık giderim oraya. O gece de cam kenarında oturmuştum. Ee, beni bilir. Yani bilmesi lazım.
Başka?
Başka bir şey yok. Sonra eve gittim.
Peki. İfadelerinizi doğrulayacak herkesle görüşeceğiz. Tanıklık etmelerini isteyeceğiz. Kanıtlayabilirsek ne âlâ.
Yani kurtulabilir miyim? Çıkabilir miyim buradan?
Bak Bekir, seni buradan çıkarmak için elimden geleni yapacağım. Ama tahmin yürütemem. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum avukat hanım.
Buyurun. Konuşmamız lazım hemen. Toplantı odasını kullanabilirsiniz.
Sağ ol.
Sen nasıl yaparsın ya bunu? Babamın katilini nasıl savunursun sen?
Bağırma biraz, sakin ol.
Sakin falan olamam ben, tamam mı? Sen nasıl yaparsın ya bunu?
Ya ben ne yapıyorum ya? Babanın gerçek katilini bulmaya çalışıyorum.
Benim babamın katili bulundu, tamam mı? Sen onu kurtarmaya çalışıyorsun şu anda.
Olay öyle göründüğü kadar basit değil.
Yusuf bak, istediğin kadar avukatçılık oyna ama git başkalarıyla oyna. Benimle değil.
Bir an olsun gerçekten, bak bir an olsun o içeride katil diye tuttukları adamın suçlu ya da suçsuz olduğunu düşündün mü?
Niye? Sen öyle olmasını istiyorsun diye mi? Sırf sen bu davayı kazan diye mi?
Bak ben senin acına saygısızlık etmedim. Sen de bana etme.
Senle ben aynı durumda değiliz. Sen kazanmaya çalışıyorsun, ben kaybetmemeye. Bu ikisi aynı şey değil.
Sen böyle bir şey nasıl düşünürsün ya? Hele sen bu durumdayken ben senin nasıl karşında olabilirim?
Öyle bir düşünürüm ki.
Yağmur, bak.
Yusuf bırak. Bak ben bunu kaldıramam. Biz en iyisi bir süre görüşmeyelim.
Geçtiğimiz ay gerçekleşen ve kamuoyunda derin sarsıntı yaratan ünlü iş adamı Sadri Güngör cinayetiyle ilgili davanın ilk duruşması bugün gerçekleşecek. Biz de bu nedenle sabahın erken saatlerinden itibaren duruşmanın gerçekleşeceği Anadolu Adliyesi'nin önünde yerlerimizi almış bulunmaktayız. Tarafların gelmesini bekliyoruz. Bütün gözler bu davada. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bildiğiniz üzere Bekir Çevik cinayet zanlısı olarak tutuklanmıştı. Kendisi biraz önce adliyeye getirildi. Emniyet ve savcılık ifadelerinde şimdiye kadar ısrarla suçsuz olduğunu beyan eden sanık Bekir Çevik'in mahkemede söyleyecekleri merak konusu. Davadaki bütün tarafların eksiksiz olarak katılması beklenen bugünkü ilk duruşmanın hayli gergin geçmesi tahmin ediliyor. Evet sayın izleyenler, az önce Sadri Güngör cinayeti davası ile ilgili taraflar avukatlarıyla birlikte adliyeye giriş yaptılar.
Evet, az kaldı. Hadi toplanın.
Merhabalar Tuna Hanım.
Nasılsın abla?
Yusuf, sağ ol oğlum.
Baba! Baba!
Kızım.
Kurtulacaksın tamam mı? Tamam.
Sanık Bekir Çevik. Sanık avukatı Tuna Server. Davacı taraf avukatı Haluk Derben. Lütfen duruşma salonuna.
Sanık Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü kasten öldürme suçundan Türk Ceza Kanunu'nun seksen ikinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasını talep ediyoruz.
Müvekkilimin olay saatinde bulunduğu adresler dosyamızda mevcut olup tanık ispatları ile birlikte mahkemenize sunulmuştur Sayın Hakim. Müvekkilim Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü öldürmediği dosyamızda mevcut olup tanıklarla sunulmuş olduğundan tahliyesini talep ediyoruz.
Bekir Çevik. Emniyet ve savcılıkta verdiğin ifadelere ekleyecek bir şeyin var mı?
Var hakim bey.
Evet, seni dinliyoruz.
Hakkımdaki bütün suçlamaları kabul ediyorum.
Aa! Ne? Baba! Baba!
Sessiz olun.
Sadri Güngör'ü ben öldürdüm hakim bey.
Katil! Katilsin! Katil! Baba sen öldürmedin! Baba! Baba bana bak!
Sanık suçunu itiraf etti. Adalet yerini bulacak.
Savunma avukatı müvekkilinin akli dengesinin yerinde olmadığını ileri sürüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Tamamen saçmalık diyorum. Savunma tarafı aklınca zaman kazanmaya çalışıyor.
Şu an için söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Hayır, bir açıklama yapmayacağım. Teşekkürler.
Müvekkiliniz suçunu itiraf etti. Onu savunmaya devam edecek misiniz?
Neden soruyorsunuz? Etmeyeyim mi?
Hayır ama ettiğiniz takdirde sizin açınızdan etik olarak...
Siz kimsiniz benim etik anlayışımı sorguluyorsunuz? Lütfen izin verin.
Tuna Hanım lütfen.
Pardon.
Babamın katili bile senden daha dürüst çıktı.
Yağmur, bize de sürpriz oldu. Biz de beklemiyorduk, kusura bakma.
Serdar yürü.
Ama ben bu kadar önyargıyı hak etmiyorum.
Evet etmedin. Sen hiçbir şeyi hak etmedin.
Yağmur. Serdar.